Evet, merhaba selamlar sevgili YouTube, sizlerle beraber Mafya 3 serimize kaldığımız bölümüyle devam ediyoruz. En son garip ve enteresan bir tarikatla karşılaşmıştık. Bakalım şu anda başımıza neler gelecek, neler olacak izleyip görelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynen, bu da zorluyordu. Bununla konuştuk mu en son biz? Konuştuk herhalde.
Circulation's up since you've been rattling Bernard's cage. Keep at it.
Bunun görevlerini yaptık en son. Bu bize muhbirlik yapmıştı. Aa, şunlar garip tarikat. Bu ne? Kaçakçılık işi var. Donovan var. Thomas Burke'le görüşme var. Şu tarikat görevine bir şurada daha yakın. Tarikat görevine bir gidiş yapalım. Bayağı da uzaktaymış şimdi. Zehirli gaz falan salıyorlardı. Bizi bayılttılar ve en son ne hale geldik? Zar zor kaçtık mekandan. Neyse şimdi M4'ümü alayım da onunla gideyim. El bombalarım da var üstümde. Ortalığı bir patlatalım. Sağlık kitim de var. Güzel.
Okula girelim. Neymiş acaba bu okul? Tabii. Hemence ön kapıdan sokacağını mı zannettiniz? Hayır. Şu sarı alanın içinden giriş. Aa, orada bir merdiven var. Kesin merdivenden çıkacağız. Ya bak buraya giriyoruz da buradan çıkamayacağız. Tarikata ait bir şeyler bulalım.
I got that goddamn smoke here too. Damn.
Ama bak yine ayrı bir duman var. O da bize kafayı bulduruyor. Ne oluyor oğlum? Defterler falanlar uçuyor havada. Okulu yakmışlar herhalde bunlar. Hadi bakayım.
What the hell? Goddamn drugs are messing with my head.
Mabedi incele.
Can't see any of this shit.
Siz nasıl bir tarikatsınız abi?
Oh, that
Siz ne yapıyorsunuz böyle? Bunların hepsinin fotoğrafını çekiyoruz ya.
in a belly.
Karnında bir şey var. Ne var? Kadeh mi var? Altın kadeh. İnceledik.
Tamam abi, baktık buna güzelce. Aa, orada bir şey var. Not. Not mu o ne? Hadi bakayım. Ayin. Her şey kutsanmış için. Pörosanglant kutsal ışığın koruyucusu ve taşıyıcısıdır. Kutsanmışın gidişiyle göğe yükselişimiz başlayacak diyor. Aha. Şimdi el feneriyle de inceliyoruz da daha nasıl inceleyelim ki abim biz burayı? Ha, şurayı inceleyeceğiz.
It's like a gift
Bir hediye gibi. Nasıl inceleyeceğiz bunu? Bir yerde bir incele geliyor da.
to a child.
Bunda var mı acaba incele diye bir seçenek?
Symbol matches the one on Anna.
Anna'daki sembolün aynısı.
Symbol for the blessed.
Kutsanmışı temsil eden sembol. Çek resmini abim.
I think I got enough.
Okulu terk edelim. Hadi bakalım. Bu kadar yeter. Aynen öyle.
Now I gotta see what I can find at the Harless Mansion in that old slave auction house.
Ve Spark Ortaokulu'nu tamamlayalım. Arabamızı getirin abisi. Kara yılanı hemen getir bana.
Ride, boss.
On it, lad. Just getting her warmed up.
Welty'nin deposuna gidelim. İn bakayım aslanım.
Here's your car, boss. Appreciate it.
Sağ ol canım. Hı. Yani cidden bu tarikat olayında bayağı ürperdim de oyun oynarken. O ilk yakaladıklarında nasıl kaçacağımı anlayamadım. Pusu. Ama mermim yok. O yüzden inip tüfekle çatışmalıyım. Ölmemeliyim burada ya. Ölmemem lazım. Oha. 500 dolar kaybettik.
But I feel like it's a young man's game.
Hey, Monsieur Clay, we got some great
Us old folks are too
Arabamız burada. İyi bari. Arabadan ziyade önce bir şurada bizim cephane almamız lazım.
I'm running low. Can you send supplies to Del Rey Hollow?
Coming at you. Hang tight.
Gel bakayım aslanım. Seninle işimiz var.
Everything you see is for hope you're happy with that.
Let me see what you got.
See you later.
Cephaneyi dolduralım. Bize yeter. Dur ya. Ben niye buraya... Hah, şu tabancalara bir bakalım. Güzel, kuvvetli bir tabanca var mı? Tabancalarda kapasite oranını arttırır. İsabeti geliştirelim abi. Bu isabeti de geliştirelim. Bunu da geliştirelim. Cephaneyi de dolduralım. Ayrıyeten zararı en fazla olan hangisi? %40 gördüm bir tane. %47 Magnum. Ama bunun da diğer şeyleri. Şunu alalım biz. Memnun kalırız inşallah diyor. Hadi bakalım. Tamam. Silahımız da dolmuş olsun. Bak bu özelliği bilmiyordum ben. Ayrıyeten kapasitesini arttırma olayı vesaire varmış. Kapasitesini de güzelce arttırmış olduk. Şimdi yine önümüzü kesecekler mi acaba? Önümüzü keseceklerse temkinli gidelim. Oo, fena kestiler bu sefer. Ama biz de temkinliyiz tabii. Bombamızı da atarız. Salçayla yemek de yaparız. Kalçayla yani.
Çöp kamyon nasıl çıktı ama önümüze? Biraz önce öyle gelmemişti. Acaba biraz önce farklı yoldan mı gittik? Diyeceğim de buranın da tek yolu ada yani. Depoya gir. Bir de burada mı araştırma yapacağız şimdi? Depoya nasıl gireceğiz? Buradan giremiyoruz. O kesin. Yine tırmanmalı bir şeyler var. Karşımıza çıkacak yine kötü bir şey.
Able to get through here.
Belki girebilirsin ama girmesen mi? Hih. Oğlum bak. Ya bak. Jumpscare çıkacak karşıma. Gondol mu bu? Luna Park mı hazır? Aha ses. Ya ses geliyor. Niye ben ya? Niye tek başıma ben? Ben incelemek istemiyorum. Karanlık böyle bir depoyu. Ama inceleyeceğimiz alan burada değil. Oraya nasıl geçeceğim ki ben? Gerçekten tedirgin oluyorum ya. Aha, girdik o bölgeye. El izleri, kan izleri. Ya var, biri var işte. Ho.
Piece of shit.
Hayır ya.
Hello, nightmare.
Tiplere bak. Nereden geldim? Nereye gideceğim? Hiçbir fikrim yok. Yine bir jumpscare çıkacak karşıma. Ve ben buradan geçmedim mi daha yeni? Buradan geçtim. Ya bak. Niye bu izi takip ediyorum ben? Soruşturma alanındayız bir de ya. Has. Hadi bakayım. Oyunu saklıyor şu anda. Bir şey olacak ya. Ayinin içine düştük bak. Çabuk gel. Kurban bölgesini inceleyelim ama bura bizim kafamızı güzel yapacak.
Need a shit ton of that drug to get 'em back here. The symbols like the one at Sammy's.
Sammy'nin mekanındaki sembolün aynısı.
Still, must represent the folks they sacrifice.
Ne olur gözünü gözünü açma.
Jesus. Fuck me.
Bileklerinde de bir sıkıntı oluyor bunların.
Tie 'em up in case they come to, start fighting back.
Depoyu terk ederim. Benim de istediğim şey o şu anda acilen. Hadi hemence depoyu bir terk edelim. Buradan mı çıkacağız? Hadi bakayım.
Looks like I'm getting company.
Görünüşe göre misafirlerimiz var. Oğlum nereye düştük biz? Biz nasıl çıkacağız bu depodan ne olur? Şuradan çıkalım gidelim işte. Niye bizi uğraştırıyorsunuz ki?
This is private property. And your ass is trespassing.
There's someone here. I feel it.
Might have said we might have
Find him and kill him.
All for the blessed sister.
All for the
Keşke nerede olduğumu görebilsem bir de.
Huh? Found the switch box. Watch your eyes. Let me get us some light in here.
Shoulda ran when you had the chance. He's here! He's here! Stay low.
Where'd you come from, filth?
Oh, we getting shredded!
Oh be, ışık yandı ya şurada, başka bir şey istemiyorum.
Don't remember ordering me a coon. Having a hard time getting a shot off like this.
Ha?
Getting my ass out of this shit.
Şöyle delikanlıca savaşalım ya, karanlık maranlık. Hiç bana göre değil. Arkamdan da ses geliyor. Bak arkamdan da ses geliyor. Bu işi hiç sevmedim. Lan sus. Gülmeyin öyle. Manyaklar. Ne olur hemen bir binip gidelim ya. Heh, kendi kendinizi de yakın. Beni de bir salın gideyim.
Well going on your ass.
Hah, şuradan da bir çıkıp gideyim ben. Ne olur, ne olur.
Hollis Mansion's the only thing left Check out.
Geriye kontrol etmem gereken tek bir yer kaldı ha. Evet. Şurada bir ineyim. Bir soluklanayım ben. Ve evet sevgili YouTube. Korku ve tedirginlikle dolu bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki hedefimiz o kontrol etmemiz gereken son yer. Bakalım ondan sonra bizi nereye götürecek, nasıl bir maceraya sürükleyecek. Gerçekten hiç istemeyerek gideceğim ama mecbur gideceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.